Birthday to you.
Aşkım bokluk yapma.
Açabilirsin.
Bokluk yapma.
Happy birthday to you.
Oh, danke schön.
Doğum günün kutlu olsun.
Danke.
Hakan'ın doğum gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın tatile uçacağımız için aslında doğum gününde çok büyük bir şey yapmak istemedik. Hakan'a şimdi burada ufak bir sürpriz hazırlıyorum. Sürpriz doğum günü kahvaltısı. Balonları bakın helyumla doldurdum. Aslında böyle havada uçmasını istedim ama fazla hava girmediği için e, böyle masanın üstünde uçuşuyorlar. Bence bu da gayet güzel duruyor. Bir de gittim hemen böyle bir donut aldım geldim. İçine böyle mum soktum. Gelince bunu yakacağım. Ee, başka? Evet, hediyesini de hemen paketlemeliyim. İnşallah hoşuna gider Allah'ım. Çok özel bir isteği yok. O yüzden aklımdan geçeni aldım ve inşallah sevinir ve inşallah hoşuna gider. Neyse, ben şimdi önce bir buraları hazırlayayım. Ondan sonra hep beraber paketi hazırlayacağız ve size Hakan'dan önce hediyesini göstereceğim. Hazır mıyız? Getiriyorum. Tarararam. Hakan'ın hediyesi. Bu markayı tanıyor musunuz arkadaşlar? Nubik. Hakan'ın en sevdiği ayakkabı markası. Bu markadan zaten bir çift ayakkabısı var ve onları çok seviyor. Hem çok güzel duruyor diyor, hem çok rahatlar. Aman sinek git be. Hem çok rahat hem çok güzel beyaz çift ayakkabısı var. Ben de siyah almak istedim aslında. Hani hem beyaz hem siyah olur dedim. Her şeyde uyar. Maalesef siyah çift satılmış. Geri kalanlar da o kadar hoşuma gitmedi. Ve Hakan'la ikimizin tarzı aslında hemen hemen aynı. Hani ikimiz de hep aynı şeyleri beğeniyoruz. Böyle kıyafet seçiminde de hep birbirimizin fikrini soruyoruz ve gerçekten de hep aynı şeyleri beğeniyoruz. Diğer siyah ayakkabıları almamaya karar verdim ve başka bir çift ayakkabı aldım. Ama bu da nasıl yani tek renk olmadığı için biraz korkuyorum hoşuna gitmeyecek. Hakan'ın da mutlaka hoşuna gitmesi gerekir diye düşünüyorum ama yine de böyle bir tereddütteyim. Gider mi gitmez mi, beğenir mi beğenmez mi? Bu kartonu gördüğü an zaten çok sevinecek. Onu biliyorum ama şimdi bir de içine bakalım. Bakalım bakalım. <laughs> Hakan ayakkabıyı görünce gerçekten sevinecek mi ve gerçekten hoşuna gidecek mi? Böyle siyah, gri, beyaz. Renk kombini de bence muhteşem. O yani benim çok hoşuma gitti dediğim gibi. Umarım Hakan da beğenir.
Aşkım bokluk yapma.
Açabilirsin.
Bokluk yapma.
Happy birthday to you.
Oh, danke schön.
Doğum günün kutlu olsun.
Danke. Ich dachte, suratıma pasta falan yapıştıracak sandım.
Nein, ist eine Überraschung.
Oh, tahmin edebiliyorum sanki ama. Ee? Aşkım ne aldım? Ich hab's gewusst, <laughs> Alter. Biliyordum. Geil. Bir, iki. O gözükmedi. Bir, iki.
Oh, voll geil.
Ey.
Ja.
Bugün ne yapacağız? Dediğim gibi yarın tatile gittiğimiz için bugün çok büyük böyle kutlama yapmamaya karar verdik. İşte ailemiz, birkaç arkadaşlar gelecek. Hep beraber pasta yiyip kahve içeceğiz ve e, bahçede oturacağız. Allah'tan bugün hava o kadar sıcak değil. Yani tam kıvamında. Çünkü saat dört gibi gelecekler. Şemsiye gördüğünüz gibi her yere gölge yap. Bugün o kadar bir aşırı sıcak olmadığı için hiç de sorun olmayacak sanırım. Ben burayı böyle biraz ayarladım. Masayı uzattım. Lounge'u biraz şöyle geri itikledim. Burada yer açılsın diye. Komşum da sonra buraya iki sandalye daha getirecek. Buraya da zaten buradaki bankı ve masayı kurdum. Yani umarım hepimiz buraya sonra sığarız. Başka da bir şey yapmayacağız bugün. Zaten her şey hazır. Ben temizliğimi kaç gün evvelden yapmaya başladım. Ev tertemiz. Valizlerimizi de dünden hazırladık. Bugüne hiçbir şey kalmasın diye. Hiç böyle strese girmek istemiyorum tatil öncesi. O yüzden her şeyi halledelim dedim Hakan'a. Tabii doğum günü olduğunu bildiğim için yani bugün yine gelenimiz gidenimiz olur diye bugüne hiçbir şey bırakmak istemedim. Ee, evet böyle yani. Hakan da şimdi diyor zaten daha vaktimiz var, işimiz de yok diyor. Tatilden önce bir de antrenmana mı gitsek? Doğum gününde çocuk neleri düşünüyor. Bakın valizlerimiz hazır ve Nala her zamanki gibi sanki gideceğimizi anlıyor. Hep valizlerin üzerine yatıyor. Kuzum, gitmemizi istemiyor musun sen? <laughs> Ee, bu Hakan'ın valizi. Yani iki orta boy valiz götüreceğiz. Bir tane de el bagajı. El bagajın içinde şimdi tekrar bir çanta koydum. Çünkü böyle tam tamına yirmi kilo yük hakkımız oluyor. Ve orada belki bir şeyler, aslında bir şey almayı düşünmüyorum ama olur da bir şey alırız. Ee, valize sığmazsa eğer bu çantaya koyarız diye düşündüm. Yani gördüğünüz gibi her şey hazır. Başka nasıl olabilirdi ki? <laughs> Biz antrenmana gidip geldik. Ben hemen üzerimi değiştim ve dışarıyı hazırlamaya başladım. Çok bir şey yapmayacağım dedim ama yine böyle atıştırmalık, çerez bir şeyler çıkardım pasta gelene kadar. Burayı da aynı şekilde hazırladım. Ee, şimdi sadece saçımı yeniden toplayacağım. Ay, ödümü kopardın.
Ne antrenmana, antrenmana gitmeyeceğimizi mi zannettin?
Geldin mi?
Doğum günü yine de mi? Neden ya?
Doğum günü yine mi? <laughs> Ne bileyim, hangi insan doğum gününde antrenmana gitmek ister ki?
Neden mi gitmemek için? Çok saçma.
<laughs> Ah aşkım, deli aşkım benim.
Hmm.
Hazır mısın sen?
Evet.
<laughs> Çayı da demliyorum şu an. Suyun kaynamasını bekliyorum. İsteyene çay, isteyene kahve, isteyene normal içecekler de var. Burada bakın normal içeceklerimiz de var.
Al.
Al kuzum.
Berke ver kamerayı çekeyim.
Önce tut. Tut, kamerayı çekecek hala.
İstemiyor mu?
Utanma kuzum, gel. Tut. Al.
Niye utanıyor böyle şimdi?
İstemiyor mu?
Dur dur bir dakika.
Hadi Geburtstag şey.
Hadi ver.
Önce alles Gute de, öp öp.
Halaya amca.
Önce alles Gute de.
Utandı.
Bakayım mı sonra mı bakayım?
Der schämt sich. Aha.
Wow, ne güzel bileklik.
Duymuyor mu? Niye herkes burada diyor?
Sen mi aldın yoksa? Ben çok seviyorum ha böyle bak. Hep takıyorum.
Hani seninki nerede?
Hadi öpeyim, danke. Hadi danke.
Bir kadar işte bir kere öpücük ver danke.
Hadi bir kere öp. Was ist denn?
Aa, öteki türlü. Andersrum. Bak böyle yap.
So, Geburtstagskind. Happy birthday to you.
Ich will aber, ich will aber neunundzwanzig Kerzen.
Happy birthday to you. Happy birthday, lieber. Happy birthday to you.
Lieber Hakan muss hier sagen, hallo.
Hadi gel.
Das war echt madig.
Warte, wünsch dir was.
Viel Ruhm und Geld.
Das macht auch nicht glücklich. Woohoo!
Sag das nicht, das kann schon glücklich machen, du. Würde ich jetzt nicht sagen. Als Nachbar.
Arkadaşlar misafirlerimiz gitti. Saat dokuz buçuk oldu.
Baya güzeldi ama.
Aynen. Hiç kutlamak istemiyordu aslında ama çok güzel geçti.
Ama güzel oldu. Ya.
Bir de planladığımızdan biraz uzun sürdü ama dediğimiz gibi çok güzeldi. Muhabbet koyuydu.
Hadi.
Aynen.
Bulaşıklar sana ait, şeyleri ben yapıyorum.
Aynen. Bulaşıkları ben yapayım. Bahçeyi sen hallediyorsun.
He, ben daha hediye açmak istiyorum. Birileri daha.
Aynen. Sonra hediyeleri açalım bir de topladıktan sonra her şeyi, tamam mı?
Tamam dur.
Hepsini yatak odasına götürdüm.
Uğur bana tişört almış. Hepsini mi?
Evet. Evet arkadaşlar, evi ikimiz birlikte Partner Work'te check. <laughs> Tertemiz yaptık.
Bu ne Allah aşkına?
Şimdi de kaç tane sinek öldürdüm ben biliyor musun?
Bunun yeri burası mı ya?
En az bir on beş tane öldürmüşümdür.
Şöyle yapalım.
Çünkü bütün gün camlar açıktı.
Yo, yüz elli.
Neyse şimdi de hediyeleri açalım.
Hadi hediyelere gelelim. Bak şimdi ilk başta iki tane Zalando Gutschein var böyle. Biri yirmi beş eurolu, bu kaç euroluk?
Hmm.
En az on beş.
Bilmiyorum.
Nereden okuyacağız?
En fazla yüz elli yazmıyor herhalde. Onu scanning yapıp da herhalde öğreneceksin.
Ha, yani en az bir kırk euroluk Geschenke Gutschein'im var Zalando'dan. Tatilden gelince hemen bir şey alabilirim. <laughs> Hugo Boss parfümüm var.
<laughs>
Ben bunun kokusunu çok merak ediyorum ha.
Oo. Ben de merak ettim. Kokla bakayım.
Wow. Şişesi bile bir enteresan duruyor. Aa, bu ne lan?
He, o da duş gel mi?
Wow, çok güzel kokuyor.
Bakayım.
Bunu mu götürsem tatile?
İstiyorsan onu götür.
Ya ama.
Oo, ben kokusunu aldım. Oo, richtig gut.
Çok geil.
Çok güzel kokuyor hakikaten.
Dankeschön. Var mı daha içinde bir şey?
O Hakan daha ne arıyorsun? Hem şeyi çıktı.
Yok yok, bir şey yok değil mi? Boşuna atmayak yani. Sonra burada elli euro.
Oo.
Vay. Oh, bas bas paralar.
<laughs>
Başka bir şey var mı ya? Yok değil mi? Anam bir şey kaybetmiyor. Ondan sonra Uğur'cum bana güzel bir tişört almış. Tam benim istediğim gibi çok sağlam duruyor. Sade Nike.
Aha.
Renkleri de çok güzel. Bunu hemen tatile götürüyoruz.
Bagajda yer kalmadı.
Fark etmez.
<laughs> Orada ne varmış?
Ayarlarız. Ondan sonra bileklikleri de tatile götürüyoruz.
<laughs>
Vatanay almış. Dankeschön. Bir de natürlich fünfzig Euro. Oh.
Oh, tatil paramız da çıktı.
<laughs> Lan sağ ne oluyor? Bu bileklikleri de muhakkak tatile götürüyoruz kardeş.
<laughs> Oo, ben de takabilir miyim?
Oh, kombinasyon sağlam.
<laughs>
Ondan sonra Emre'ye geldi ha.
Ya, o da Gutschein.
Oo, Gutschein yirmi beş euro Wunschgutschein. Amazon, H und M. beş yüz tane online shop'ta kullanabiliyorum bak.
Oo, ne güzel. Bak, ben de merak ettim.
Orada ne var?
Onda ne var acaba?
Ne ki burada ne? Oo, Ottoken Signature parfüm. Bu da çok güzel ha. Ben bunu bir keresinde kokmuştum. Vallahi bu da çok
Sana artık Türkiye'den çakma parfümü hiç gerek yok.
Nein, almayacağım ki.
Burası parfüm doldu.
Bak bu da çok güzel kokuyor. Ben bunu hatırlıyorum ha vallahi bak.
<laughs> Burada da bir şey var.
Oo!
Ondan sonra bittik herhalde, değil mi?
Abicim burada da parfüm var ya. Çikolata var. Bir de o güneş kremi.
Ha, tatil, tatillik.
Bize lazım olabilir.
Ha, şey apre, güneş kremi değil, sonra sürüyorsun.
Nein, bu şey. He. Aynen.
Yanık falan olunca.
Yanık falan olunca. Bu da parfüm. Bu da harbiden Summer Vibes yazmışlar.
Güzel.
Yaz parfümü yani.
Tam yaz kokusu bak.
Tam ya yaz kokusu, böyle meyve mi desem, limonata.
Mhm.
Oo.
<laughs> Tamam.
Çok teşekkürler.
Bitti mi hediyelerimiz?
Bitti. Her şey için.
Buradan herkese çok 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 teşekkür etmek istiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Aynen.
Ayağınıza sağlık. Evet, toplayalım hadi yatalım, yarın yolcu.
Oh, bunu alayım. Hadi. Toplaması sana ait.
<laughs>
Gençler, bizim videomuz bu kadar. Doğum günü bu kadar. Yarın bir de sabah çalışacağım. Üstüne üstelik bir de yolculuk yapacağız. Parfüm kafamı ağrıttı. Benim uykum geldi herhalde. Ben yatayım artık.
Bence de. Hadi iyi geceler.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bize bir beğeni bırakırsınız. Video kan- kanalımıza yeni ulaşan kişiler için aşağıda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda Türkiye'de görüşmek üzere.